Aren TV'den hepinize merhabalar. Baykar firmasının yönetim kurulu başkanı Selçuk Bayraktar, Hollandalı gazeteci Frederike Gerdik'in paylaşımına Türkçe ve Kürtçe yanıt verdi. Frederike Gerdik, X hesabından Bayraktar'ın Hakkari'den paylaştığı fotoğrafı alıntılayarak "Defol Kürdistan'dan" ifadelerini kullandı. Gerdik'e yanıt veren Bayraktar, "Burası Türkiye, Türklerle Kürtlerin yüzyıllardır kardeşçe yaşadığı yer" dedi. Kürtçe'de "Ev der Tirkiye, li welateke ku bi sedan sal in Türk û Kürt bi biratî lê dijîn" dedi. Frederike Gerdik 2006 yılında Türkiye'ye yerleşmiş, 2012'den itibaren de Diyarbakır'da çalışmalar yapmıştı. Hakkında terör örgütü propagandası suçlamasıyla dava açılan ve iki kez tutuklanan Gerding, 3 Eylül 2015 yılında sınır dışı edilmişti. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.